Sana bir haber vermeye geldim.
Dinliyorum.
Senin adam bar bastığı gece...
Devran.
Evet. O gece olaylar olurken gizli kamera varmış.
Biliyorum ama video cihazı boşmuş.
Ya yanlış biliyorsan, ya kaset varsa?
Ortalığı bulandırmaya mı çalışıyorsun sen?
Baban yaşasaydı sen Ali Osman'la nasıl böyle konuşursun diye tokadı basardı. Lafına dikkat et.
Kaset var mı?
Var. Cinayet kasette var. Polis cinayeti biliyor. Görgü şahidine ihtiyacı yok.
Madem biliyorlar, niye Devran'ı tutuklamıyorlar?
Sence niye? Oğlumun başına bir şey gelirse Devran kadar sen de sorumlu olacaksın. İnan seni polisten daha önce bulur.
Bu telefon güvenilir mi? İyi. Senden bir şey öğrenmeni istiyorum. Hemen. Şirkete dönüyoruz.
Ne oldu?
Gitti. Karaca gitti.
Nereye?
Bilmiyorum. Ben biraz dalmışım koltukta. Sonra şey oldu. Uyandım yoktu. Ayşe ablaya ben alışverişe gidiyorum. Uyandırmayın demiş. Çıkmış.
İyi işte, alışverişteymiş.
Hayır. Dönmeyecek. Biliyorum.
Evet, dinliyorum. Eminsin yani. Kaset varmış. Niye bana yok haberi geldi? Çok gizlilik bana işler mi lan? Sizler ne boka yarıyorsunuz o zaman? Niye varsınız? Adam burnumun dibinde polisle koyun koyuna yaşıyormuş.
Bitti mi?
Bitti.
Gitmek?
Yok. Artık yanındayım.
Ama bir şartım var.
Şart falan değil, şey.
Peki. O çocuğa dokunmayacağım.
Söz mü?
Sen kiminle konuşuyorsun kadın?
Kızım.
Benim için mi döndün?
Kimin için olacak ki?
Ona söyledin mi? O zaman söyle.
Efendim?
Benim.
Neredesin?
Dinle Murat. Ben bu durumdan çok sıkıldığımı söylemiştim sana. Cidden çok sıkıldım. Bünyem kaldırmıyor artık. Sen de ben de perişan olduk. Babanın hali daha beter. Adam zaten hasta. Yazık değil mi ona? Bu yaşta başına gelenlere bak. Yani bence kendine sakin bir hayat kurmalısın. Ben de öyle yapacağım. Sanırım Almanya'ya döneceğim. Bir de artık sen de baban da sokağa rahat çıkabilirsiniz. Sorun kalmadı. Hoşça kal.
Karaca Devran'ın yanında.
Gel. Gel. Seni ne kadar özlemişim be kadın. Ah ulan ah. Bir kendime kesmediğim kaldı be.
Çok yorgunum Devran.
Efendim? Abi çok mu acil? Evet amirim, dinliyorum.
Deşifre oldun.
Ne? Ne demek bu?
Bülbülün öttüğü anlaşıldı.
Yani?
Patron saklanan kaseti öğrenmiş.
Abi yapma. Bu benim idam fermanım demektir.
Yapma abi ha. Ulan asıl sen yapma dediğimiz her şeyi yaptın. Bir kız için kendini yaktın salak. Artık seninle işimiz kalmadı. Açığa çıktın.
Abi patron beni sağ bırakmaz. Derimi yüzer.
Cinayet masasında unutma. Hayat boyu peşinde olacaklar. Bu kaset yüzünden üzerimizde büyük bir baskı var. Afiş olduğuna göre kaseti emniyete vermek zorundayız.
Beni korumayacak mısınız?
Oğlum bizi kim koruyacak?
Patronu bitireceğiz dedik. Rezil olduk. Şimdi her şey baştan alınacak.
Senin adın Gölge, sana bir şey olmaz.
Olur. Kural belli. Çuvallamayacaksın. Bir de basının diline düşersek dibi boylarız. Herkes başının çaresine bakacak. Sen bizi tanımıyorsun, biz seni tanımıyoruz.
Abi madem benden vazgeçiyorsunuz, şu fotoğrafları alabilir miyim?
Fotoğraflar? Ha şu fotoğraflar. Tamam. Bakarız çaresine.
Şimdi hemen en uyanık adamını Marmaris'e yolla. Bir tekne kiralasın.
Ayıptır sorması, neler oluyor abi?
Ulan para sarmasına geldik piç. Beni imha edecekler. Yurt dışına kaçıyoruz. Hemen hazırlan. Bütün işleri organize etmeliyiz. Senetler, mallar. Bu işleri kime bırakacağız konuşmalıyız. Hadi.
Tamam Cemil, orada buluşuruz. Çok dikkatli ol, etrafını kolla.
Bu işin içinde bir iş var.
Ne gibi?
Bu kız böyle konuşacak bir kız değil.
İyi de onu kimse zorla götürmedi ki bu evden.
Anlasana, bizi korumak için gitti.
Olabilir ama şu anda yapacak bir şey yok.
Olmalı. Bir şeyler yapmalıyız.
Ne?
Bilmiyorum. Senin adamların var, tanıdıkların falan.
Artık yok.
E bul birilerini, bir şey yap.
Ne yapayım? Ne yapayım? Görmüyor musun? Çıkmazdayız. Herkes çözüldü. Bütün yakınlarım. Görmüyor musun? Her dakika daha kötüye gidiyorum. Bütün derdim beynim tamamen durmadan seni şu pislikten kurtarabilmek. Sonra ne olursa olsun.
Peki Karaca ne olacak?
Halledeceğiz. Göreceksin. Devranın suyu ısınıyor. Şimdi ben Cemil'le buluşup Sürmeli'nin cenaze işlerini halledeceğim. Sakın bir yere kıpırdama. Ne olursa olsun beni bekle.
Hazırlan, gidiyoruz.
Nereye?
Önce adalar, sonra Almanya. Senin memleketin. Küçük bir balayı. Hı?
Reis, ziyaretçin var.
Hadi. Hayırdır Mustafa abi?
Malları koyacağın depoyu görmemiz gerekiyor Devranım.
Nereden çıktı şimdi bu? Ne mal var daha ne bir şey.
Patronun emri. Gidin görün, güvenliğinden emin olun dedi.
İyi. Selim'i vereyim yanınıza, gidin bakın.
Yok, sen de geleceksin.
Patronun emri.
Patronun emri.
O zaman önce bir patrona uğrayalım. Konuşacaklarım var zaten.
Önce ben bir telefon edeyim.
Biz yokken tahsilat işleriyle Aliço ilgilensin. Konuş onunla. Kasadan yeterli dolar al.
Tamam, gelsin dedi. Ama vakti azmış.